Evet, Sagalassos Antik Kenti'nin girişindeyiz. Şehir yaklaşık milattan sonra 12. yüzyıla kadar yerleşim görüyor. O tarihlerde gerçekleşen depremle arkeolojinin bir şansı olarak bütün orijinal kalıntılar toprağın altında kalıyor ve 90'lı yılların başında Belçikalı arkeolog Mark Volkens'ın kazısına kadar bin yıllar boyunca muhafaza edilebiliyor. Şehrin ana girişinden birkaç tanesi burası. Soldaki Hamam Gymnasium kompleksi denen gençlerin spor yaptığı, asker eğitimlerini yaptığı yer. Şu üst tarafta gördüğünüz siyah bölümün altına kadar tamamen toprak altındaydı. Burada toprak koruyucu bir vazife görmüş. Evet, 2000'li yılların başında açığa çıkarılan Hamam Gymnasium ve Palestra kompleksi. Üst tarafta görülen siyah bölümlerin altına kadar toprak ölüsüne çok net bir şekilde görülüyor. Yer yer bazı yerlerde 3,5-4 metre kadar deprem dolgusu var. Daha sonra açığa çıkarılıyor. Evet, hamam yapısının kalıntıları görülüyor burada. Tonozlu bölüm hala sabit. Frigidarium, tepidarium diye ayrı ayrı bölümler var. Ilıklık, soğukluk ve sıcaklık olarak o bölümler çok net korunmuş. Hatta antik dönemde mermerlerin sabitlendiği yuvalar da hala görülüyor taşların üzerinde. Alttaki de agora yapısı. Kentin sivil agorası yanılmıyorsam orası. Şu aşağıda gene yalak kısmı görülen çeşme. Evet, kentin Agora meydanındayız ve Agora Çeşmesi denilen yapı. Gene Roma İmparatorluk çağı milattan sonra 1. yüzyıldan kalma bir yapı. Çeşme yalaklarının üzerlerindeki su aşındırma izleri hala görülebiliyor. Tabi toprak altında kaldığı için bin yıllar boyunca rahatça korunmuş. Şu arkada gördüğünüz yuvarlak nişlerde antik dönem imparatorlarının ya da spor kahramanlarının heykelleri duruyordu. Zaten antik dönemde çeşmenin adı da Nimfayon, Nimfe, su perileri, yani su perilerinin oynaştığı alan anlamında geliyor. Evet, antik dönemden kalma çok güzel anılar. O dönemden kalma su yosunları. Daha sonra bu yapı olduğu gibi toprak altındaydı. Milattan sonra 5. yüzyıl depreminden ta ki 90'ların başına kadar.
Antik dönemde mermer blokları ve sütun tamburlarını birbirine sabitlemek için sabitleme kenetleri. Önce mermer oyuluyor. Daha sonra içine şurada bronz demir kalıntısı biraz var. Demir sokuluyor. Daha sonra içlerine kurşun dökülerek zemin sabitleniyor. Bu tamamen çıkmış. Buradaki kurşunu ve içindeki bronz ya da demir malzeme hala kalmış. Ana tahliye havuzundan gelen kanaldan çıkan sular etraftan tahliye ediliyor. Tahliye olukları. Yani ana agora meydanındaki mermere zarar vermemesi için dış kısımdan tahliye ediyor. Hatta ileride drenaj olukları da olabilir. Yuvarlak. Evet, şurada enteresan iki yapı var. Olasılıkla heykel kaideleri. Heykeller hele arkaik Helenistik çağa kadar ağırlıklı olarak bronzdan yapılıyordu. Milattan sonra 600. yıldan sonra Hristiyanlığın gelişmesinden sonra Justinianus döneminden sonra bronz heykeller pagan yani ikonoklazm sebebiyle eritildi, yakıldı. Bugüne kadar gelen heykellerin çoğu antik dönemdeki Roma bronz heykellerin Roma kopyalarıdır. Burada şu araya yaklaşırsak antik bronz heykellerin ayaklarının sabitlendiği yerler. Olasılıkla bronz bir heykelin sabitlendiği kaide. Heykelin ayaklarının oturduğu bölümler. Heykel bronzu bu bölümlerden kurşunlarla tutturuluyordu. Heykel bronzu burada da aynı. Tutturulan yerler. Bunlar genellikle daha büyük alana yayılıp 3 tane olduğu zaman olasılıkla at heykeli oluyordu. Ön sağ genellikle şaha kalkmış vaziyette at heykeli oluyordu. Bunlar imparatorların ya da bir kahramanların heykel kaideleri. Evet, bir güzel çeşme daha. Gene olasılıkla Roma İmparatorluk çağından. Burada da heykel şeklinde değil de kabartma şeklinde işlenmiş. Musalar denen. Daha sonra Musalar evriliyor. Musalar, müzik. Müziğin kökeninde Musalar. Yani süperlerin dans ettiği, şarkı söylediği su anlamında. Evet. Antik dönem suların geldiği çıkışlar. Her şey orijinal olmuş. Mermerlerdeki sarı renkten de belli bu. Yani toprağın örttüğü daha sonra açığa çıktı. Şu üstteki izler bak belli. Toprak üstünde kalan gördün mü? Çok net.
Roma İmparatorluk Çağı Hadrian Çeşmesi. Milattan sonra 129-132 yıllarında İmparator Hadrian onuruna yapılıyor. Yani bu dönemde Roma İmparatorlarının ziyaret edişlerinde antik kentlerde onların onuruna çeşme, bir anıt, bir sütun gibi bir şey dikilmesi ya da bir tapınak yapılması adettendi. Evet, Sagalassos'un en güzel ve en popüler aynı zamanda çeşmelerinden biri. İşlevsel hale getirildi bundan 5-6 yıl önce. Antoninler Çeşmesi ya da diğer adıyla Antoninler Çağı Çeşmesi. Heykellerin orijinalleri şu anda Burdur Arkeoloji Müzesi'nde fakat çok önemli heykeller var. Özellikle en sağdaki Sarhoş Dionysos heykeli antik çağın önemli kült heykellerinden birisi. Ünlü heykeltıraş Praxiteles'in bronz çağı kopyasının bir replikası bura. Sarhoş Dionysos. Evet, Antoninler Çağı Çeşmesi. Müthiş bir yapı. Milattan sonra 1. yüzyıl Roma İmparatorluk Çağı dönemi bir çeşme. Heykellerin çoğunun orijinal olarak bulunması büyük bir şans eseri. Milattan sonra 120 depreminde yukarıdan gelen malzemeler bütün bu heykelleri, mimari elemanları toprağın altına gömülüyor. Ta ki kazı yapılana kadar. Ve kazıdan sonra da neredeyse %98'i orijinal halde tekrar ele geçiyor. Heykellerin orijinalleri dediğim gibi Burdur Arkeoloji Müzesi'nde. Oturma sıraları, estegra, insanların dinlendiği, vakit geçirdiği, ayaklar aslan ayağı ya da ejderha ayağı şeklinde yapılmıştır karakteristik olarak. Ve bundan üstü de muhtemelen gölgelikle kaplıydı. Antik çağın güzel hizmetlerinden. Kentin hayırseverler tarafından yapılıyor bunlar. Kente bir armağan olarak. Müthiş. Hatta gölgeliklerin, kenetlerin yerleri bile duruyor şu anda. Hepsi duruyor. 2400 yıldan beri günümüze gelen bir oturma bankı. Ha, bu da şu anda mimaride ana iki şey ekol var. Ya birebir aynısını yapmak ya da farklı yapmak ve orijinalle daha sonradan yapılan parçayı birbirine ayırsın ziyaretçi de. Burada örnek şu. Beyaz mermerden tıraşlanarak yapılan şu ve şu iki blok hemen fark ediliyor. Yani iki parça eksik sadece. Evet.
Ve onursal sütun dediğimiz yük taşımayan, mimari eleman taşımayan fakat kentin o dönemin imparatorlarına adadığı, onun onuruna diktiği sütunlar. Defne yapraklarıyla taşlanmış. Üst tarafına bakılırsa karakteristik olarak Korint nizamlı bir sütun. Yine çeşme üst yapıda da Korint. Sütunların hepsi Korint. Granit, renkli mermer. Çeşitli taşlardan müthiş bir yapı. Yanında köpeği olduğu için muhtemelen avcı tanrı Artemis. Tanrıça pardon. Müthiş bir yapı. Evet, kentin ikonik yapılarından birisi de karşı tepede görülen Heron yapısı. Heron yani kahraman anıtı. Kim adına dikildiği daha net belli olmadı. Fakat kentin savunucularından bir imparatora ya da bir eski bir gladyatöre ait olduğu düşünülüyor. Dışındaki o çepeçevre çevreleyen dans eden kızlar frizlerin asılları da gene budur Arkeoloji Müzesi'nde. Magelium denen antik dönem alışverişin yapıldığı, o dönemde tabii etler muhafaza edilmiyor. Tuzlu balık ve av hayvanlarının satıldığı, daha sonra değerli taşların hazinelerinin satıldığı pazar yeri satış masası, Magelium denilen bölüm. Ortadaki sütunların üzerinde bir gölgelik vardı. Kenarda da gene balıklarını ya da etlerini yıkandıktan sonra dinlen edildiği su olukları hala görülebiliyor. Evet, Sagalassos'un kült yapılarından birisi de Helenistik çağ dediğimiz milattan önce 3 ila 4. yüzyıldan kalma çeşme yapısı. Yapı 90'lı yılların başında Belçikalı arkeolog Mark Volkens tarafından ayağa kaldırıldı. Uzun bir restorasyonla. 3,5-4 yıl kadar sürdü. %99'a yakını parçası şans eseri toprak dolgusunun altında olduğu için orijinal olarak bulunabildi. İlk girişteki sağda solda kalıntıları görülen anta duvarı, yani ön duvar dediğimiz yapının girişi. Ortada bir kapıdan giriliyordu ve üstü antik dönemde bir çatıyla kaplıydı. Olasılıkla ahşap bir çatıyla. Çünkü tonoz yok. Taş kaplı olsa tonoz kalıntıları olur. Tonoz kalıntıları olmadığı için ahşap kirişlerden çatma bir katı vardı. O dönemde insanların su çekerken koyudan kovaya atıyor. İplerin bıraktığı izler. Yani şu derinlikte bir izi var ya, normalde yüzyıllar içinde yaparsın. Yani 10 yılda 40 yılda yapılacak iz değil bunlar. Yani şu kalınlıkta izler müthiş. Şurası da aynı. Suyun aşındırmasını görebiliyor musunuz? Yani yüzyıllar gerekli bunun için. Evet. Tiyatro ile yukarı Agora'yı bağlayan orijinal yol üzerinde bulunan kütüphane yapısı. Kütüphane yapısı da 2000'lerin başında restore edilerek ayağa kalkıyor.
Sezar döneminde İskenderiye Kütüphanesi'ne rekabet ediyor. Öyle olduğu zaman da Kleopatra Mısır'dan papirüs kağıdı ihracını yasaklıyor. Papirüs kağıdı ihraç edilemeyince de yazılacak malzeme bulamıyor. Daha sonra da Bergama kağıdı anlamına gelen pergomon, perşomen, yani oğlak derisi icat edilip kitaplar onların üzerine yazılıyor. Burada da parşömenler var. Evet, Roma İmparatorluk çağında yapılan, milattan sonra 2. yüzyıl 190 civarlarında yapılmaya başlanan, büyük oranda bitirilen fakat tamamen bitirilmeyen kent tiyatrosu. Tiyatronun modern dönem kazısı hiç yapılmadı. Sadece yüzey araştırmaları yapıldı bir dönem. Fakat kazısı yapılmadan orijinal haliyle kaldı. Bu bölüm anta duvarı dediğimiz giriş duvarı. Yanlarda oturma sıralarını tutan duvarlar. Evet. Evet, Sagalassos Tiyatrosu'nun içindeyiz. Antik kaveyalar, yani oturma sıraları hala korunmuş. Fakat şu bölümde heyelan yüzünden bayağı bir deformasyon var. Sağ taraftaki sahne binası çok orijinal. Tamamen Roma İmparatorluk çağındaki klasik örneklere dönüşmeden, yani gladyatör dövüşleri daha başlamadı şekliyle kalmış. Onu da şeyden anlıyoruz. Ortadaki havuzda yükseltme duvarları yok. Daha sonra Roma çağında ortadaki havuza yükseltme duvarları koyup onun üstüne de ağ gerip içerideki vahşi hayvan dövüşleri oluyordu. Çok güzel, unik bir tiyatro. Orijinal haliyle kalmış.